Komutan Sanayi 12 olay yerindeyiz. Bırak içeride.
Kahramanmaraş'ın merkez ilçelerinden Dulkadiroğlu'nun Duraklı Mahallesi'nde konut yangını çıktı. Çıkış sebebi tespit edilemeyen yangında Sakarya Caddesi'nde yer alan evde alevlerin yükselmesinin ardından bölgedeki vatandaşlar durumu 112 Acil Çağrı Merkezi'ne bildirdi.
Ver ver çavuşumu da ver.
Aşağıdan çocuk. Aşağıdan birileri
Gel.
Olay yerine çok sayıda itfaiye ve sağlık ekibi sevk edilirken evde bulunan çocuklar itfaiyecilerin hızlı müdahalesiyle kurtarıldı. Dumandan etkilendiği tespit edilen yabancı uyruklu 4 çocuğun sağlık kontrolleri bölgede bulunan sağlık ekiplerince yapıldı. Alevlerin çevreye sıçramadan kontrol altına alındığı konutta maddi zarar meydana gelirken kurtarılan Melek B, Sali B, Yusuf B ve İhep B adlı çocuklarınsa sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi.